Evet değerli takipçilerim, yeni korniş aldınız, nasıl takacaksınız? Ya da kornişiniz salonda otururken aniden düştü, ne yapmanız gerekiyor? Hangi malzemeler olması lazım? Kendi başınıza nasıl yapabilirsiniz? Sizlere yavaş yavaş anlatmaya çalışacağım. Önce nalbura gittiniz. Önce kornişinizi alıyorsunuz. Kaç raylı istiyorsanız. Daha sonrasında bunları iki tane vidalı sistemi vardır bunun. Birincisi vida, pul, dübel. İkincisi dübel ve çakma çivisi. Üçüncüsü ise sık sık yapılan yanlış yapıştırma. Yani kornişi yapıştırma yöntemiyle yapmak. Buradaki yanlış nedir biliyor musunuz? Eğer ki tavanda boya varsa, tavan boyası varsa yapıştırmayı kornişin üzerine sürdünüz, hemen yapıştırıyorsunuz. Bu birinci hata. Kornişi üzerine yapıştırmasını sürdüğünüzde en az yedi dakika beklemeniz gerekiyor. Bekledikten sonra tavana yapıştırın. Tavana yapıştırdığınızda ise bir dakika boyunca ya da iki dakika boyunca kornişin uzunluğuna göre bir ya da iki kişi tutun. Ondan sonra tam kuruma süresi ise en az üç dört saattir. üç dört saat sonra istediğiniz işlemi yapabilirsiniz. Şimdi bu yapıştırmayı sürmeden önce tavanda mutlaka boyalı yüzey varsa, tavan boyası da dahil olmak kaydıyla fark etmez. Öncelikle o boyalı yüzeyi çekiçle tırtıklayacaksınız. Kornişe sürdünüz. Sonrasında ise tavanda o tırtıkladığınız yerlere de o ilacı, korniş yapıştırıcısını sürmeniz gerekiyor ki aşağıya düşmesin. O tırtıkladığınız yere sürmekteki amaç ne biliyor musunuz? Vida görevi görecek. O yüzden bu hataları yapmayın. Şimdi ise vidalama yöntemi yapacağız burada. Vidalama yönteminde ise bize ne lazım? Bir tane matkap lazım. Bir tane çekiç lazım. Vida, pul ve dübel lazım. Uzun bir işlem. O yüzden sabredin, sabırlı olun. Tamamını öğrenmek istiyorsanız da mutlaka izlemeye devam edin. Öncelikle kornişimizi alıyoruz. Şöyle elimize aldık. Bunu yapıştıracaksanız şu kafa noktalardan, en baş tarafından şu dip kısmının tamamını şöyle şuraya gösteriyorum size. Şöyle şurasını mutlaka yapıştırın. İlacını sürün. Sonra ara ara her yirmi santimde bir iki nokta iki nokta olacak şekilde çaprazlama mutlaka, bakın çaprazlamadan kastım bir alta bir üste, bir alta bir üste yirmi santim yirmi santim yaparsanız kornişinizi rahatlıkla takarsınız. İlacınızı sürdünüz. yedi dakika bekliyorsunuz. Ondan sonra tavana kaldırıp e, şey, cam kenarına da dikkat edin ya da karton piyer varsa ona da dikkat edin. Ortalayarak koyun. Çünkü oraya koyduğunuzda eğer hemen düzeltmezseniz, terazisini almazsanız ya da düzgünlüğünü kontrol etmezseniz bu iş olmayacak. Neden? Çünkü yedi dakika beklemişti. Oraya koyduktan sonra hareket halinde sürtünmeden dolayı bir kuruma daha olacak. Yerinden oynatamazsınız. Eğer oynatmaya kalkarsanız bir ay sonra yine düşer. Şimdi bu vida sistemini nasıl yapacağız? Önce sık sık söylüyorlar. Şöyle bir hata da var. Bunu burada mı delelim, orada mı delelim? İki türlü de olabiliyor aslında. Biz şimdi şu bilgiyi de verelim. Yukarıda belki gösteremeyebiliriz. Önce kafa noktasından vida atacağız, sonra çaprazlama, aynı ilaçla olduğu gibi çaprazlama yürüyeceğiz. Nasıl mı yapacağız? Şimdi görün. Kornişin üzerinden matkabı çalıştırmadan önce şöyle, orası tamam değil mi? Şimdi şöyle bastırın, hafiften içeri girecek. Sonra matkabı çalıştırın. Sonrasında dübenin içine vidayı takın. Şöyle. Vidam düştü. Dübeli kornişten yukarıya geçirin. Yani betonun sıfırına gelecek şekilde o boşluğu hissedersiniz zaten. Bakın. Geçti. Şimdi şarj matkapla sıkalım. Sıktım mı bırakın. Olay bitti.